Arkadaşlar, kanalımızın yepyeni bir eğitim serisine hoş geldiniz. Bu eğitim serimizde sizlerle beraber S Q L'i başından sonuna kadar anlatan bir seri oluşturacağız. Bu videoda serimizin ilk videosu olacak. Serimizde kullanacağımız veri tabanı arkadaşlar, internette bulabileceğiniz, herkese açık, çoğu eğitim kurumunun veya işte kişilerin örnek amaçlı ve eğitim amaçlı kullandığı hazır bir veri tabanı olan burada gördüğünüz Northwind isimli bir veri tabanı. Biz de bu veri tabanını kullanacağız. İçerisinde çünkü hazır tablolar ve hazır e, veriler mevcut. E, bu eğitim videomuzun konusu da veri tabanı oluşturma, kullanma, seçme, silme işlemleri olacak. Kısa bir giriş videosu gibi bir şey olacak bu video. Size hızlıca veri tabanı nasıl oluşturulur, hem kodla hem de e, S Q L Management üzerinden e, menüler şeklinde nasıl oluşturulur, bunları göstereceğim. Zaten eğitim serimizde her şeyi hem kodla yapacağız hem de e, management, management üzerindeki menülerle yapacağız. E, baştan sona güzel bir eğitim serisi olacağına inanıyorum ben. Şimdi isterseniz hemen bir veri tabanı oluşturma işlemleri yapalım. Ve bu dersi o şekilde bitirip daha sonraki derslerde konularımıza detaylı şekilde devam edelim. Kodla arkadaşlar veri tabanı oluşturmak için create database komutunu kullanıyoruz. Daha sonra da oluşturmak istediğimiz veri tabanının ismini ne koymak istiyorsak onu yazıyoruz. Mesela ne olsun? Ee, yazılım delisi örnek veri tabanı. Biraz uzun oldu ama bu şekilde bir veri tabanı ismi verdim. Ve execute butonuna bastığım zaman gördüğünüz gibi başarılı şekilde komut tamamlandı dedi. Burada databases klasörünü sağ tıklayıp refresh yaptığım zaman gördüğünüz gibi yazılım delisi örnek veri tabanı şeklinde bir veri tabanım oluşturulmuş oldu. Artık benim bu veri tabanım mevcut. Daha sonra arkadaşlar bunu siliyorum. Şu an S Q L Management üzerinde güncel olarak kullandığımız, işlem yaptığımız veri tabanı hangisini olduğunu görmek için şuradaki combo box'a bakabiliriz. Burada hangi veri tabanı seçiliyse biz şu an o veri tabanı üzerinde işlem yapıyoruz demektir. Ve burada gördüğünüz gibi şu an master seçili. Biz master'da değil de biraz önce kurmuş olduğumuz örnek veri tabanında işlem yapmak istiyorsak eğer, bunun için de use yazılım delisi örnek veri tabanı komutunu kullanarak execute diyorum. Bakın, gördüğünüz gibi artık burada master yazmıyor. Yazılım Delisi örnek veri tabanı isimli veri tabanı adı yazıyor. Artık ben işlemleri burada yapıyorum demek oluyor bu. Şimdi arkadaşlar, bu veri tabanı silme işlemini kodla yapalım. Use yazan anahtar kelime yerine drop database yazıyorum. Execute'a bastığım zaman gördüğünüz gibi cannot drop database because şu an güncel olarak kullanılmakta. It's currently in use diyor. Yani ben şu an bu veri tabanı içinde olduğum için sen içinde olduğum bir veri tabanı silemezsin diyor. O yüzden ne yapacağım? Tekrar mesela use master deyip artık master veri tabanına geri döneceğim. Şimdi de drop database diye komutumu tekrar yazıp yazılım dersi örnek veri tabanını seçip execute diyeceğim ve gördüğünüz gibi silme işlemi bu sefer başarıyla gerçekleştirildi. Databases klasörüne geldim. Refresh dedim. Gördüğünüz gibi yazılım dersi örnek veri tabanı isimli e, veri tabanı artık gözükmüyor. Şimdi kodlarla yaptık. Bunu menü e, management'taki işte menülerle yapalım isterseniz bir de. Databases klasörüne geldim. Sağ tıkladım. New database dedim. Benim karşıma pencere açıldı. Buraya database'in ismini yazıyorum. Yazılım Delisi örnek veri tabanı. Burada hani bazı ayarlama yap yapabiliyorsunuz. Bu ayarlamalar nedir? İşte veri tabanının e, ilk oluşturulduğundaki güncel e, bellek kapasitesini belirleme ve bu bellek kapasitesi dolduğu zaman otomatik olarak bu veri tabanındaki belleğin arttırılmasını sağlayan ve her arttırmada ne kadarlık bir bellek arttırılmasını istediysek onun değerlerini giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi beş megabaytlık bir veri tabanı oluşturuyor ve bu veri tabanı dolacağı zaman da o anki hafızanın yüzde onunu alıp ne kadarsa o kadar daha veri tabanı üzerine ekleyip veri tabanı büyütüyor. Yaptığı işlem bu. Burada da veri tabanı e, bilgisayarınızda hangi klasöre kurmak istiyorsanız onun yolu var. Ben bu, e, bu kadar. OK dedim. Gördüğünüz gibi yazılım dersi örnek veri tabanı isimli veri tabanı oluşturulmuş oldu. Daha sonra şurada combo box'a tıklayarak use yerine buradan direkt combo box'ın içerisinde seçerek de direkt artık ben şu an bu veri tabanının içerisindeyim. Burada işlem yapacağım diyebiliyoruz. Bunu da hallettikten sonra şimdi silme işlemine gelelim. Silmek istediğim veri tabanının üstüne geliyorum. Sağ tıklıyorum. Burada delete var. Delete'e tıklıyorum.
Burada eğer o veri tabanına ait yedekleme dosyası varsa onların da silip silinmemek, onları da silmek isteyip istemediğimizi soruyor. Evet diyorum. Yedekleri de sil. OK dedim. Şu an silme işlemini yapıyor. Muhtemelen yine silinmeyecek. Evet, niye? Çünkü ben burada yine veri tabanımı aynı şekilde kullanmaya devam ediyorum güncel olarak. O yüzden burada geldim. Veri tabanımı Northwind olarak seçtim. Sağ tıkladım. Delete dedim. OK dedim. Gördüğünüz gibi sildi. Yani bu silme işlemini ister kodla yapın, ister menü üzerinden yapın. Eğer silmek istediğiniz veri tabanı o an aktif olarak seçilen veri tabanıysa silme işlemini hiçbir şekilde gerçekleştirmiyor arkadaşlar. Başka bir veri tabanı üzerine olmanız lazım silme işlemi yapmanız için. Bu ilk videoda veri tabanı oluşturma, kullanma ve silme komutlarını gördük. Ee, sonraki videolarda da veri tabanı içerisinde, tablolar içerisinde işlemler yapmayı göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.